Sevgili Yusuf Alabarda yani çok hem tarihsel perspektiften hem jeoloji nereden çıktı? Jeopolitik perspektiften meseleyi böyle ince ince dokuya dokuya buraya kadar getirdi. Rusya'nın tavrı, Avrupa'nın tavrı, geçmişi, dünü yani. Ve bugüne gelelim şimdi.
Ve Türkiye'nin de geçmişi bugünü.
Evet, Türkiye'nin de gelelim. Şimdi bugüne gelelim.
Evet.
Herkes şuraya ne olur çok dikkat etsin. 2013'te Gezi'de ne yapılmak istendi? Bir koca soru işareti koyalım. Bırakalım Türkiye'deki gündelik siyasi tartışmaları. Yok öyleydi, yok ağaçtı, yok kuştu, böcekti. Bırakalım bunları bir köşeye koyalım. Şuradan bakalım. Benzerini Suriye'de yaptılar mı? Yaptılar. Suriye'nin bugün halini hepimiz görüyoruz değil mi? Benzerini Libya'da yaptılar mı? Yaptılar. Libya'nın halini görüyoruz değil mi? Benzerini Yemen'de yaptılar mı? Yaptılar. Halini görüyoruz değil mi? Benzerini Ukrayna'da yaptılar mı? Yaptılar. Mesela o günün Hürriyet gazetesi Kiev Gezi diye manşet attı. Ve Ukrayna dahil bu tür hareketlerin bir şekilde sözüm ona nihayete erdirildiği, başarı demeyeyim ona, ama kendi açılarından, tertipleyenler açısından başarıya erdiği her ülke bölündü, parçalandı. Doğru mu?
Doğru. Doğru.
İşte Suriye, işte Libya, işte Yemen, işte Ukrayna.
Tabii tabii tabii. Somut data koyuyorsun ortaya.
Evet. Ağaç, demokrasi falan, geçin bunları. Öyle bir dertleri yok. Peki Türkiye'de? Türkiye'de başaramadılar. Niye başaramadılar? Çünkü bu milletin sağduyusu ve siyasi irade buna geçit vermedi. Doğru.
Doğru.
Ama başardıkları bir şey oldu. Gezi olaylarının sonrasında bu ülkeyi böyle elma gibi, karpuz gibi ortadan ikiye böldüler. Öyle keskin böldüler. Bir kutuplaşma, bir çatışma ortamı oluşturdular. Bitmedi. İkinci aşama, FETÖ Gezi'de gizli eldi ama 17-25'te apaçık ortadaydı. Bir terör örgütü devreye girdi. Şimdi Gezi'nin arkasında Soros vardı, Gezi'nin arkasında Almanya vardı, Gezi'nin arkasında CIA vardı, Gezi'nin arkasında CNN vardı, Gezi'nin arkasında Derin Avrupa vardı. Bunun hepsini gördük. İspat ettik. Tek tek hepsini ortaya koyduk. Doğru mu?
Doğru.
17-25'e geldik. Onun arkasında yine bir yönüyle Derin Avrupa ama başrol oyuncusu olarak da CIA vardı, Amerika vardı. Doğru mu?
Tabii hiçbir şeyi FETÖ diye görmemek lazım.
FETÖ aparat.
Tabii aparat.
Yani istediği aparatı istediği şekilde kullanıyor. Bir FETÖ aparatıyla Türkiye'ye operasyon çekti. Ne için çekti? Ağır altyapı sorunlarını çözmek isteyen Türkiye'yi durdurmak ve sonrasına da bir hazırlık yapmak için yaptı bunu. Bak, ağır altyapı sorunları vardı. Türkiye 20 yılda bu ağır altyapı sorunlarını çözdü ve bu noktaya geldi. Bunu daha önce konuşmuştuk. Yolu, treni, hızlı treni, havalimanları, limanları, yeraltı kaynakları, enerji santralleri ve daha fazlası. Yoktu, yoktu. Bunların hepsini ve daha fazlasını bu süreç içerisinde yapıldı. Bugün geldiğimiz noktada en önemlisi de savunma sanayinde aldığımız mesafedir. Korkunç bir mesafedir. Kendi adımıza da değil, sıraya girip ürettiklerimizi satın almaya çalışan ülkeleri de göz önüne getirirseniz savunma sanayinde geldiğimiz noktayı çok net anlama fırsatı bulursunuz. Milletçe gururlanıyoruz. Gururlanmayan kendinden şüphe etsin.
Doğru.
Bak net söylüyorum. Kanından, duruşundan, şusundan, her şeyinden şüphe etsin. 17-25'te bunun önünü kesmek için bir çaba ortaya koydular. Fakat milletin feraseti ve siyasi iradenin dik duruşuyla bunu da başaramadılar. Bitmedi. Bu kez terör kartını, PKK terör kartını sahneye sürdüler. Bizi PKK ile durdurmaya çalıştılar. Başaramadılar. Ve en nihayetinde geldik 15 Temmuz'a. Amerika, yani CIA, yani NATO üyesi bir ülkeyi, NATO üyesi bir ülkeyi işgale kalkıştı.
Üyesi bir ülkeyi.
Hepimiz gördük değil mi bunu? İşgale kalkıştı. Öyleydi böyleydi diyorlar değil mi? Utanmadan. Yok kontrollüydü diyorlar, yok tiyatro diyorlar vesaire. Şöyle düşünsün herkes. 15 Temmuz gecesi yine bu millet ferasetini ortaya koyup, cesaretini ortaya koyup, sokaklara çıkıp bu işgal girişimine dur demeseydi Ve işgal başarılı olsaydı ne diyeceklerdi? Ne olacaktı?
Onu da anlattık.
Türkiye nereye gidecekti?
Menderes 12 ton, 12 uçak dolusu altınla yakalandı manşeti atanlar, Demokrat Partilileri ilk gördüğünüz yerde Örfi İdare Kumandanlığına söyleyerek tevkif edilmelerini sağlayınız diyerekten matbaada el yazısı bastıranlar 15 Temmuz gecesinde Recep Tayyip Erdoğan'ın 12 uçak dolusu altın ile yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalandığını, AK Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verenleri Sıkıyönetim Bölge Komutanlıklarına bildirerek tevkif edilmelerini sağlayınız diye el kağıdı bastırmayacaklardı Yılmaz Büyükerşen'in matbaasında, tweet atacaklardı.
Evet. Şimdi hadi burasına da diyecekler ki ya öyle şey mi olur, böyle şey mi olur?
Ya yaşadık.
O yani
60'ta ne yaşadık?
çok açık da ben hiç kıpraşamayacakları bir yere götüreyim meseleyi. 15 Temmuz işgal girişimine milletçe direnmeseydik ve bu işgali bastırmasaydık, Türkiye'den kaçıp giden FETÖ'cüleri düşünsenize.
Ya.
Askeri, polisi, iş adamı, sanatçısı, gazetecisi, Yunan'a sığınanı, Amerika'ya sığınanı, Almanya'ya sığınanı, İngiltere'ye sığınanı, Fransa.
Yunan'a sığınan de.
Bunların hepsi bu ülkede hiçbir şey olmamış gibi daha da güçlenerek, daha da itibarlı hale gelerek ülkeyi yönetimi dahil, meclisi dahil ele geçirmiş olacaklardı. Daha ötesi var mı? Yok. Bitti mi Yusuf Alabarda?
Bitmedi.
Bitmedi. Bunu da atlattık. Bir temizlik operasyonu gerçekleştirdik. Ve artık şimdi Yusuf Alabarda sen bitti dedin mi? Ben hiçbir zaman bitti demedim. Ben yaklaşık 25 yılı aşkın meslek hayatımda ve kendimi bildim bileli bu ülkede işte 28 Şubat oldu, geçti gitti bilmem demedim. İşte sen 12 Eylül'e git, öbürü 1967'ye gitsin, 60 şeye gitsin.
Öbürkü 1913 Babıali baskınına gitsin.
1900 Bağın gitsin, bitmiyor, bitmiyor, devam ediyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu millet gerek harita üzerinde, bugün harita üzerinde ve gerekse tarihte çok önemli bir memleket. Çok mühim bir millet. Bir kıl çadırdan çıkan Osman Bir büyük, bir dev imparatorluk kurdu. Bir büyük devlet kurdu, Osmanlı Devleti. 25 milyon kilometre kare. Diyorlar ki ya bunlardan bir Osman daha çıkarsa vay halimize.
Hı hı.
Türkiye'nin yürüyüşünü durdurma gayreti bitmiş değil. Şimdi çok net. 15 Temmuz'a tiyatro diyenler bugün ne yapıyorlar? 15 Temmuz'da bu direnişi, bu işgal direnişini durdurmaya çalışanlar, 15 Temmuz işgal girişimine tiyatro diyenler, bunların hepsi bir yuvarlak masanın etrafında toplanmadılar mı Yusuf Alabarda?
Toplandılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.